Arkadaşlar çok rüzgar var, konuşmayacağım. Hidayet Koyu'na iniş yokuşu mu denir? İniş rampası mı? Bitti son. Yiyecek mi? Yiyecek mi? Yarısını yiyeyim bari. <laughs> Güzel geldi değil mi? Güzel düşün sana verdim. Arkadaşlar arabayı yukarıda bırakıyorsunuz yoksa buralara değil mi?
Erken gelmek lazım.
He.
Her zaman her yerde olduğu gibi.
Buraya da sokmuş araba, ben sana söyleyeyim ama karteri buraya. Ha, burayı çekebilirmişiz şöyle. Yok, çekemez. Durursun değil mi? Görüyorsunuz bayağı dik bir yokuş. Hı, arabada çıkıyor. Koş arabayı getir. Gel. Gazı vermezsen abla vallahi zor çıkarsın. Aferin, verdin. Bu nereye bırakmış böyle? Aa, sürterler. Sürterler ama bırakıyorlar işte insanlar. Değil mi?
Şimdi onun
Burada iki araba yan geldi mi vurdular buna. Yer gök araba arkadaşlar. Hocam o aynanı falan kapat bak, vuruyorlar burada. İki araba yan yana geldim mi? Yazık günah. Milli servet. Ha? Hala iniyoruz arkadaşlar. Kaç dakika oldu? 2 dakika. Tabi bunun bir de çıkışı var değil mi? Eyvah eyvah. Çıkışta çantayı bana verirsin herhalde. <laughs> Araç park yeri burası. Ona göre. Geç geldiğinizde imkanı yok değil mi? Şöyle doğayı da çekeyim ben size. Hidayet Koyu giriş. 30 lira. 30 lira dedi. Yarım saat bile kalmamış arkadaşlar, 30 lira. Verirseniz parayı. Herhalde nasıl gideceğiz? Yanko Beach. Böyle mi? Hı? Ne bileyim işte, gidelim ya. Bir yerden. Herhalde böyledir.
Şimdi bu otelde kalırsan derdin yok galiba, değil mi? Devam edelim şöyle. Sahilde de bakalım, ondan sonra kapatırız. Şezlonglar ücretli. Değil mi? Yatsın ya. Hı? Su temiz. Hı? Su akvaryum. Hidayet koyu. Şöyle yukarıyı çekeyim.